Günlerden yine içime hüzün giydirdiğim gün. Kalem üzgün, gözler üzgün, şarkılar üzgün. Mavi semaya dalan gözlerim efkarlı. Dilimde bir şarkı, yarım yamalak. Tutuyorum yaşların taşacağı ırmağı. Bekliyorum aşkın her rengini kalbim boyasın. Bir gözyaşı, bir umut, bir sevgi sararak. Öylece kalıyorum. Bakışlarım boş ve anlamsız. Duygu yatağına gömülüyorum sessizce. Dilimde şarkı, notadan şaşmış, anlaşılmıyor. Keder yine yapışıyor umut haneme. Düşündükçe bakışlarım buğulu oluyor. Bugün günlerden içime hüzün giyindiğim gün. Bir çocuk ağlaması gibi sarsılıyorum. Sarsılıyor, sarsılıyor, sarsılıyor.